Can yakmaya niyet imiş. Günümü atlatırsam cuma günü
Hı.
yaparım.
Sen şimdi işmiş kafaya takma. Bırak kendini yorma, heba etme.
Yo.
üç yüz lira, beş yüz lira iş. Ben seni mağdur bırakıyor mu? Para isteyince veriyorum. Niye sen böyle şeylere
Kendim bak oturunca boş oturuyorum. Arka tarafına bakıyorum.
boş otur?
En azından bir uğraş, uğraşımız olur.
Senden iş yap diyen var mı? Senden para beklentisi olan var mı?